Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise bu videodan 15 gün sonra seni neler bekliyor? Yorumunu sizlerle paylaşıyor olacağız. Şöyle iki tane deste getirdim. Hemen destelerimi de gösteriyorum. Bir tane destemiz pembe balık. Şöyle güzel güzel. İkinci destemiz de şöyle mavi balık. Güzel güzel. Onu da koymuş bulunuyorum. Evet, şunu hemen söyleyeyim. Eğer bu yorumlarım sana çıksın istiyorsan, tutsun birebir sana uyumlansın istiyorsan öncelikle eğer kanala abone değilsen hemen kanala pıtı bas bakalım. Abone ol tuşuna. Çünkü benim yaptığım yorumlarım tamamıyla kanalın abonesi için geçerli. Eğer kanalıma abone değilsen yaptığım yorumlar sana çıkmayacaktır, tutmayacaktır, uymayacaktır. Çünkü ben kartları bu şekilde kodluyorum. Video öncesi, açılım öncesi demek isterim. Tamam mıdır? Bunu da hemencecik söylemiş bulunuyorum. Ve benden bireysel danışmanlıklar da almak istiyorsanız da WhatsApp'tan mesaj yoluyla veya Instagram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Hu hu. Şimdi gelelim pembe balıklı açılıma başlamaya. Eğer tercih edemiyorsan, ikisini birden çekiliyorsan veya çekilemiyorsan ikisini beraber güzel güzel dinle ve en çok sana uyumlu gelen hangisi ise onu alıp kabul edebilirsin demek istiyorum. Şimdi gel bakalım. Gel bakalım. Değnek dokuzlusu. Para dokuzlusu. İmparatoriçe ve kılıç altılısı. Bak burada canını sıkan bir konu var. Özellikle ev, aile, yuva konularıyla alakalı böyle seni huzursuz yapan, tedirginliğe sokan veya kendi ev, aile, yuva konun, çocuk konuları. Bir gebelik veya bir hamilelik bekliyorsan bunların bu hafta itibariyle yoluna girdiğini ve bu haberleri almaya başladığın bir hafta olduğunu kartlar gösteriyor. Ama şu var, dert ettiğin, sıkıntı ettiğin ne varsa maddi manevi bunların yoluna girdiğini sana kartlardan gösteriyor. Lakin şuna çok dikkat etmen gerekecekmiş. Bu zaman dilimlerinde herkesin her dediğine inanmamaya veya her düşüncesine kapılmamaya çalış. Hani tabiri caizse herkesi dinle, kendi bildiğini yapman gereken bir zamanlamaya girmiş olduğunu söylüyor. Kendi içsel huzurun çok kıymetli. Hani şunun işte şu mutlu olsun, şu iyi olsun diye çabalamaman gerekecek. Sal demen lazım diyor kartlar. Kendi mutluluğun önemli olmalıymış. Sana bunu da alpten belirtmek isterim. Kılıç dörtlüsü, Değnek sekizlisi, değnek prensi ve kader çarkı. Burada biriyle barışabilirsin. Küs olduğun biriyle veya koptuğun, ayrıldığın biriyle barışma görünüyor ve özellikle şu var, ilk adım ondan geliyor ve kendine geldiğini göreceksin. Yani mesela hani deriz ya, bu davranışı ben niçin yaptığını anlamadım. Bana bu hani bana niçin böyle davrandığını algılayamıyorum. Neden bana bunları söyledi algılayamıyorum diyorsan kartlar diyor ki bunların telafisi olacağını gösteriyor bu kişi için. Kendinden net bir şekilde sana geleceğini ve bazı şeyleri niçin yaptığını, neden yaptığını veya neden yapmadığını sana tek tek bu kişi ifade edeceğini gösteriyor. Ve burada bir kavuşum, bir barışma görünüyor. Uzun zamandır kopuktuysa ikinizin arası bunun hırçınlıkları, siniri, inadı gereği bazı şeyler sürekli bir sürüncemede kaldıysa ve konuşmadığı, yuttuğu ne varsa hepsini seninle anlattığı bir zaman dilimini görüyorum. Devam ediyorum. Kılıç Kraliçesi, Yıldız kartı, Kılıç sekizlisi ve burada şunu söyleyebilirim. Devlet dairesinden veya bir resmi kurumdan bir iş pozisyonu veya bir terfi zam bekliyorsan veya bir şey için çabaladın ve bunun karşılığını bekliyorsan kartlar diyor ki bunun karşılığını aldığını göreceksin. Bir terfi veya bir zam veya bir başarının sonucu, bir şeylerin zaferini seni burada çağrıştırıyor. Ve kartlar diyor ki burada oyunu sen bitiriyorsun. Korkuların bitiyor. Hani olacak mı, olmayacak mı, bu işin sonu ne, neler bekliyor beni, neler gelişecek, neler gelişmeyecek gibi gibi. Özellikle bunların bittiği bir zamanların geleceğini sana bahsetmek istiyorum. Kişiden aldığım yorum gereği ve huzura erdiğini görüyorum bu desteğe baktığıma. Bak, bu desteğin sahipleri için şunu söylemek istiyorum. 15 gün sonra özellikle kendine karşı duruşun bile değişecek. Bir özgüven patlaması yaşayacaksın. Ama şu çok dikkat et, çalıştığın yerde patronun olur, üstün olur, astın olur. Bu kişilerle sorun yaşamaya çok fazla müsaitsin. Bunlara karşı temkinli ol ama aynı zamanda abin olur, baban olur veya bir erkek aile büyüğünle de ilgili problemler yaşanabilir. Sana karşı dengesiz davrandığını veya baskın davrandığını görebilirsin. Biraz tepkini nabza göre şerbet şeklinde verebilirsin diyor. Hani direkt dan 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 sen bana ne yapıyorsun gibi gibi vermemen gerekiyormuş. Çünkü tabiri caizse haklıyken haksız konumuna düşebileceğini sana söylemek istiyorum bu desteği için. Devam ediyorum. Güç kartı, değnek dörtlüsü, değnek ası ve değnek beşlisi.
Bir de şunu sana söyleyeceğim. Tartıştığın, problem yaşadığın, yolunda gitmeyen aşk, dostluk ilişkilerin veya iş birliktelikleri ilişkilerinde bir noktaya varacaksın. Artık tartışmalar, huzursuzluklar dengesi bir kenara kaldığı ve güçlendiğin bir zaman dilimine geliyorsun ve aynı zamanda 15 gün bir tabloda bana şunu da çıkartıyor kart. Çok çekici görüyorum seni. Çok yakışıklı, çok güzel. Hani böyle herkesin isteyebileceği kadar güzel, güçlü, karakter, yakışıklı, yani bu pozisyona geleceğini görüyorum. Kendine karşı duruşun, tavrın bile değişeceğini ve dik duracağını görüyorum. 15 gün sonra yani senin için bir değişim dönüşüm tablosu var. Bir de şu var tabiri caizse. Hani artık ben bunu bunu takmamam gerektiğini anladım veya bunu bunu yapmamam gerektiğini anladım diyeceğim bir zaman dilimi var ve huzura erdiğini görüyorum. Biraz da şunu soralım. Aşk hayatını versin biraz da. Kılıç ikilisi, kupa kraliçesi, değnek ikilisi, aşk kazanıyor bak burada da. Para kralı. Hayatında biri mi var? Beni unuttu mu? Beni sevmiyor mu? Ben onun umurunda değil miyim? Beni umursamıyor mu dediğin kişiyle de ilgili kartlar diyor ki sorumlulukların farkına vardığını ve sana pişman şekilde geleceğini göreceksin. 15 günlük zamanlamada. Ama sana bir şey diyeyim mi? Bak benim burada aldığım spiritüel tablo ne biliyor musun? 15 günlük zaman diliminde aslına bakarsan hayattan beklentilerin de değişmiş görünüyor. Mesela ne gibi diyeceksin? Mesela 15 gün önce, yani bugün diyorsundur ki o bana köpek gibi gelsin ama 15 gün sonra gelmesen de gelme. Git hak ettiklerinle. Sen beni hak etmiyorsun. Hani bunun gibi bir tablo görüyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani beklentilerin, umutları tamamen değişiyor ve kendi kabuğuna bürünüyorsun. Kendini geliştirmek, kendine yoğunlaşmak, kendinle ilgilenmek, bu konulara yoğunlaştığını görüyorum ve aynı zamanda gelirine, işine, kariyerine yoğunluk aldığında sana bahsetmek istiyorum bu deste için. Şimdi gelelim mavi balığı tercih etmiş olanlara. Kupa üçlüsü, eyvah. Gel bakalım. Para sekizlisi. Adalet kartı. Ha güzel. Ve dünya kartı. Aldatılan, Biri var burada. Aldatılmış, kandırılmış, arkasından gizli gizli oyunlar, sırlar çevrilmiş ama sonrasında bam diye her şey ortaya çıkmış birisi var. Şimdi kartlar diyor ki senin bu kişiyle olan döngünde ilahi döngü yerini biliyor. Yerini buluyor. Yani tabiri caizse hak eden hak ettiğini bulduğu, hak eden hak ettiğini aldığı bir zaman dilimine gelecek. Sana bunu söyleyebilirim. Ve aynı zamanda ikiniz arasında şu döngü var. Hani seni bu kişi için aldattı, kandırdı ya, o kişiden de belasını bulduğu bir zaman dilimine gelecek. Aynı zamanda kariyer noktanda da bolluk, bereket var. Bir mal almak, satmak figürlerin gündeminde. Belki bir ev, arsa bu konuların gündeminde olduğunu görüyorum. Veya bir dava, mahkeme konuların varsa bunlar senin lehine sonuçlandığında göreceksin. Ama bu süre zarfında nazara çok dikkat etmen gerekiyormuş. Çünkü kem göz üstünde geziyor tatlışkocuğum. Bunun farkındalığı ile devam etmen gerekiyormuş hayatına. Değnek kraliçesi, kılıç kralı, imparator ve büyücü kartı. Kendine yetmeyi öğreneceksin. İnsanlara karşı olan güvenin çok sarsılmış veya çok sarsılmak noktasında olabilir bu 15 günlük sürecinde. Sana şöyle söyleyeyim. Eğer geçmişte çok fazla sarsıldıysa, hani en yakınlığında da olmak üzere, hani kime güvendiysem hep sırt bana bileyledi, bana işte bıçak bileyledi gibi gibi deriz ya mesela. Ha. Kendine yetmeyi öğreneceksin. Kendine güç elde etmesini bileceksin ve çok bağımsız görüyorum ben seni. Hani benim hayatım, benim kurallarım, herkesin canı cehenneme, kimse umurumda değil dediğim ve kendi ağırlığını ortaya koyduğun, kimseye muhtaç değilim, kimseye ihtiyacım yok dediğim ve kendi özgürlüğünü, kendi bağımsızlığını ortaya koyduğun bir nokta olduğunu görüyorum. Ama seni ben çok kararlı görüyorum. Hani böyle bir şeyleri yapma konusunda bazılarınız yeni bir ortaklık veya yeni bir iş bağlantısı gibi konulara girebilir. Veya tekrar belirtiyorum, bir mal mülk alma konuları gündeminizde olabilir. Veya bambaşka bir şekilde, bağımsız bir şekilde evlenmek, yuva kurmak, aile olmak konuların gündeme gelebilir. Bunu da bahsetmek istiyorum. 15 günlük zamanlamada para kraliçesi, para onlusu, değnek üçlüsü ve denge kartı. Platonik olarak birinden hoşlanan mı var burada? Veya yasak aşk yaşayanlar, hani acaba o kişiler nasıl, mutlu mu, iyi mi? Bir şeyler bekliyorsun ama dengeyi kuramıyorsun kendi içinde. Şimdi bak kartlar diyor ki önümüzdeki 15 günlük süre içerisinde bu durumundan ötürü biraz canın yanabilir. Yani beklediğin gibi davranmayabilir sana bu beklediğin kişi, aklındaki kişi. İşte tahmin ettiğin gibi davranmayabilir. Şüphelerin doğru çıkabilir.
Yani yanılabilirsin, yanıldığını görebilirsin. Biraz canın yanabilir, biraz ağlayabilirsin, gözyaşı dökebilirsin. Ama kartlar diyor ki senin bu hafta, ama bu hafta diyorum 15 günlük süre boyunca aynı zamanda rüyaların haberci rüya, hislerine kulak ver, sakın hislerini göz ardı etme diyor. Lütfen hislerine kulak vermeli ve buna göre devam etmelisin yolunca demek istiyorum. Devam ediyorum. Para dörtlüsü, kupa beşlisi, kupa dörtlüsü ve değnek altılısı. Bunun devamı niteliğinde geldi. Şimdi diyor ki ve sen bu kişiyi eğer umursamazsan, kendi önüne bakarsan sana tıpış tıpış geldiğini göreceksin. Bak çok ciddiyim yani, tabiri caizse bir şey ne kadar çok istersek o bu kadar çok olmuyor ya maalesef. Yani o yüzden sana kart diyor ki bana bunu yaptı, bana şunu yaptı, üzgünüm. İşte bu kadar çok onu çok sevdiğim için bilmem hani çok şeyim bilmem ne gibi gibi. Kendine sıkıntı yapmak yerine önüne bakmayı tercih ettiğin noktada o sana gelecek diyor. Bunun bir farkına varmalısın. Ve şu var, para konularında sıkıntı yaşayanlar varsa bir borç veya para yetmiyor, para yetmiyor hani deriz ya mesela. Ha, bunların da yani bir yerden bir para gelebilir veya bir yerden bir toplu para veya bir miras konunun gündeme gelebileceğini de sana bahsetmek istiyorum. Güneş kartı, araba kartı, para altılısı ve joker kartı. Burada bir yerlere gidebilir bazılarınız. Bir iş için, bir sınav için, eğitim için kariyerini ciddi anlamda ilgilendiren kapılara giriş yapabilirler. Yani güçlü bağlantılar, güçlü işler, güçlü kazançlar elde yaptığınız bir zaman dilimine giriyorsunuz. Ve burada tamamen kendine yeni bir başlangıç açacaksın. Tekrar belirtiyorum. Burada bazılarınız başka bir ülkeye, şehre gidebilir. İş konularına kaynaklı kapı görünüyor. Kapı burada açılmış görünüyor. Kartına baktığımda. Ama sana şunu söyleyeyim. Bu tutumda, yani bu süre zarfında kim ne diyor, kim ne yapmıyor umurunda olması, kendi bildiğini tart, ölç, biç ve ona göre devam et. Hani kimsenin yorumunu ciddiye alma bu konuda. Tamam mı? Evet. Mavi balığı tercih etmiş olanlar için de açılım bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmında belirtmenizi sizden çok rica ediyorum. Çok iyi bakın kendinize. Hoşça kalın diliyorum.